Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası ile Şanlıurfa Ticaret Borsası işbirliğiyle organize. Sayın Türk Odası Başkanımız Sayın Mehmet Kaya'ya bırakıyorum. Buyursunlar efendim.
Özellikle son bir yıldır en önemli sıkıntılarımızdan bir tanesi bankaların faiz oranları, bankalara ulaşamamak, banka faiz oranları ile ilgili maalesef krediye ulaşamamaktır. Bu kapsamda kamu bankalarının devreye girmesi sağlandı ve hem faizler düştü hem de yeniden kredi vermenin önü açıldı. Bu aslında bizim biraz olsun rahat nefes almamızı sağladı. Yine inşallah yakında kamu bankalarımız, ki Antep'te de açıklandı bu, kamu bankaları tek haneli faize inecek kredi faizleri. Artık inşallah çift haneli kredi faizi kullanmayacağız. Tek haneli kredi faizi olarak kullanmaya başlayacağız. Diyor. Bakınız sadece 2019'da, yani geçen sene bu sıkıntılı devrede 165 bin üyemize kefil olmuşuz. 165 bin, %16,5 üyelerimiz. 74 milyar lira krediye kefil olmuşuz. Bu para var mı deseniz bu para da yok, haberiniz olsun ha. Kefil olduğum paralar Allah korusun batsa, ama Allah'a çok şükür itibar var. O itibarla iş gidiyor, haberiniz olsun. Yoksa 74 milyar liraya kefil olacak para yok bizde zaten. Urfa'da ne yapmışsın derseniz, Urfa'da da baktım. Faik kardeşim senden habersiz senin rakamları çaldım. 6500 üyemize kefil olmuşuz. Toplam 2.7 milyar lira krediye kefil olmuşuz Şanlıurfa. Hangi arabada eğitim aldı? Hangi araba modelini gösterdiniz? Nasıl gelsin de oto tamircisinde çalışabilsin? Ondan sonra bir sene daha.